Hollow Knight Silksong çıkmadan önce bir hikaye videosu yapayım dedim. Çünkü bu oyun fanlar tarafından yıllardır bekleniyor. Bugünkü videomuz biraz uzun çünkü bugün Hallownest'in derinliklerine iniyoruz. Bir zamanlar görkemli bir krallık olan bu topraklar artık çürüme ve sessizlikle kaplı. Ve bu hikayede Pale King'in sırlarından isimsiz şövalyenin yolculuğuna kadar her şeyi birlikte keşfedeceğiz. Silksong çıkmadan önce bu video sizin için süper bir hikaye videosu olacak. Ve çıktığında da yayınlarda oynayacağız ve oyun içerikleri, lore hakkında videolarda gelecek. Bu videoda pek çok terim kullanıldı. Hikayeyi daha iyi anlamanız için gereken yerlerde ufak görsellerle destekleyeceğim. Videoyu görsel olarak takip ederseniz hikayeyi daha iyi anlayacağınızı umuyorum. Hazırsanız önce intromuz, sonra da Hollow Knight'ın hikayesi. Hollow Knight'ın evreni en dipteki karanlıktan yani Void'den başlar. Void, Abyss'in derinliklerinde bulunan siyah sıvımsı bir güçtür. Zihin ve irade söndüren saf hiçliktir. Bu güçten doğan gölgeler yani Shade'ler ve Vessel denen varlıklar vardır. Bunun karşısında bir de ışık vardır. Radiance. Güve kabilesinin eski tanrısı. Radiance rüyalar aracılığıyla var olur. Hatırlanmak ister. Unutulursa öfkeye kapılır ve turuncu enfeksiyon denen felaketle geri döner. Bir de rüya vardır. Canlıların ve ölülerin zihinsel yankılarından oluşur. Dream Nail ile bunlara erişilir. Bu topraklara bir zamanlar dev bir Wyrm gelir. Uçsuz çorak topraklarda kabuğunu Kingdom's Edge'de bırakır ve küçülerek yeni bir forma dönüşür. Pale King. Pale King artık bedeni küçük ama aklı yüksek bir varlıktır. Onun aurası böceklere bilinç kazandırır. Onlara düşünme gücü verir. Böylece Hallownest krallığı kurulur. Yanında köklere bağlı, doğurgan, doğanın temsilcisi olan White Lady vardır ve o kraliçe konumdadır. Krallık yükselir. Mantisler, mantar kabilesi, Moschin Deepnest'in örümcekleri, Hive'ın arıları, City of Tears'ın soyluları, güveler ve daha nice kabile kendi yerlerini bulur. Pale King zamanla tanrı gibi görülmeye başlar ama bunun bir bedeli olur. Güve kabilesinin eski tanrısı Radiance unutulur. Radiance unutulmaya dayanamaz ve rüyalar aracılığıyla sızmaya başlar. Bu da enfeksiyondur. Turuncu parıltılı, akıl yakan, bedeni kuklaya çeviren bir illet. Pale King buna karşı çareler arar. Soul Sanctum'da Soul ile ölümsüzlük ve çare bulmaya çalışan bilginler, başta Soul Master, başarısız olurlar ve deliliğe kapılırlar. Kral en sonunda kesin bir plan yapar. Radiance'ı bir kapta mühürlemek. Bunun için zihni, sesi, iradesi olmayan saf bir varlık gereklidir. İşte Abyss'teki Vessel projesi bu yüzden yapılır. Void'in içindeki sayısız Vessel doğurtulur. Ama hepsi kırık, kusurlu ya da zayıf çıkar. Aralarından biri seçilir. The Hollow Knight. Bu seçilen kap Radiance'ı hapsedecek mükemmel Vessel olarak tapınağa götürülür. Abyss'te kalan yüzlerce Vessel kardeş atılır, yok olur. Bizim oynadığımız Knight da aslında bu atılmış, unutulmuş Vessel'lardan biridir. Ama hayatta kalıp geri döneriz. Pale King planı sağlamlaştırmak için üç mührü de kurar. Yani rüya aleminde kendini mühürleyerek tapınağı koruyan üç güçlü varlık. Lurien the Watcher, City of Tears'ın gözetmeni. Monomon the Teacher, Fog Canyon'daki bilgin ve Herah the Beast, Deepnest'in kraliçesi. Herah'ın Pale King ile anlaşması şudur. O Dreamer olacak, karşılığında Pale King onun soyunu devam ettirmesi için bir çocuk verecektir. O çocuk da ileride defalarca karşımıza çıkacak olan Hornet'tir. Hornet bir Vessel değildir. Yaşayan, bilinci tam, babası Pale King, annesi Herah olan bir yarı kraliyet evladıdır. Ama Hollow Knight kusurludur. Saf olması gerekirken içinde bir bağ vardır. Tam boş değildir. Bu yüzden Radiance'ı mühürlese de enfeksiyon zamanla yeniden sızmaya başlar. Pale King ortadan kaybolur. Krallık çöker. Hallownest boş, çürümüş bir diyara döner. O sırada Abyss'ten gelen isimsiz küçük bir Vessel yani biz Knight geri döneriz. Görevimiz mührü açmak, Radiance'la yüzleşmek ve krallığın kaderini belirlemektir. Bu yolculukta Knight pek çok bölgeyi dolaşır ve sayısız boss ile karşılaşır. Forgotten Crossroad'da False Knight aslında bir parazittir. Beş büyük şövalyeden Hegemol'un zırhını çalıp kahraman taklidi yapar. Green Path'te Hornet ile ilk kez dövüşürüz. Bizi dener. Fugnal West'te gururlu Mantis Lord ile kapışırız. Onların saygısını kazanırız. Şehrin kalbinde City of Tears'ta Soul Master, Soul ile ölümsüzlük ararken kendi aklını kaybetmiştir. Ama şehirde Lurien'in kulesi vardır. Watcher Knights orayı savunur. Soul Sanctum delirmiş bilginlerle doludur. Crystal Peak'te ışın atan Crystal Guardian vardır. Royal Waterways'te Flukemarm dev bir larva yuvası. Derinlerde Broken Vessel vardır. Knight'ın enfekte olmuş kardeşlerinden biri. Onun rüya formu Lost Kin. Yakında korkunç Nos, yakınını taklit eden parazit. Yüzünü değiştirerek insanlığı tuzağa düşürür. Fog Canyon'da üç Dreamer'dan biri. Monomon'u bulmak için elektrikli jel olan Uumuu ile dövüşürüz. Burada yanımıza Quirrell gelir. Quirrell aslında sıradan bir gezgin gibi görünse de geçmişi Monomon the Teacher ile bağlıdır. Zamanında Monomon'un öğrencisi ve asistanı olmuştur. Monomon, Dreamer olarak uyumadan önce hafızasını ve öğretisinin yükünü Quirrell'e emanet etmiştir. Quirrell'in kafasında gördüğümüz o tuhaf maske aslında Monomon'un verdiği bir maske fragment'tır. Bu parça hem Quirrell'in zihnini Radiance'ın etkisinden korur hem de Monomon'un mühürlü uykusuyla bağlantılıdır. Yani Quirrell'in kafasındaki şey sıradan bir kask değildir. Monomon'un ona bıraktığı özel bir yadigardır. Quirrell, Hallownest'te dolaşırken sürekli bir eksiklik hissiyle gezer. Çünkü geçmişinin büyük bir kısmı Monomon tarafından silinmiştir.
Ona sadece krallığı gezme isteği, bir tür görev duygusu kalmıştır. Uumuu ile dövüş sırasında Quirrell ortaya çıkar ve elektrikli jelin kalkanını delmek için kendi mızrağını kullanır. Böylece Knight Uumu'ya zarar verebilir. Bu yardımın sebebi Monomo'nun eski öğrencisi olarak hala bilinçaltında onu koruma, onun yükünü paylaşma isteğidir. Monomo'nun Dreamer mührü kaldırıldığında Quirrell de aslında görevini tamamlamış olur. Artık onu koruyacak, hatırlayacak kimse kalmaz. Bu yüzden oyun sonunda Quirrell'i görüyoruz. Blue Lake'in kenarına gelir. Kaskını yere bırakır ve huzur içinde ortadan kaybolur. Oyunda açık bir ölüm animasyonu yoktur. Ama çoğu oyuncu onun burada sessizce yaşamını sonlandırdığını düşünür. Çünkü Quirrell'in varlık amacı Monomo'nun yükünü taşımak ve o an geldiğinde onun yanında olmakla sınırlıydı. Lurien the Watcher bir diğer Dreamer'dır ve City of Tears'ın yüksek kulesi olan Watcher's Spire'da yaşamıştır. O, Pale King'in en sadık destekçilerinden biriydi. Bu yüzden bir kere bile düşünmeden kendini Radiance'a mühürlemek için feda etti. Watcher unvanı boşuna değildir çünkü kulesinin tepesinde dev bir teleskop bulunur ve Lurien bu teleskopla şehri sürekli gözlemleyerek hem sembolik hem de gerçek anlamda bir gözetleyici rolü üstlenirdi. Bu gözetleme sadece şehri kontrol altında tutmak değil, aynı zamanda Hallownest'in kalbini oluşturan City of Tears'ın güvenliğini sağlamak anlamına da gelirdi. Lurien'in yanında ona hizmet eden birçok görevli vardı ve en önemlisi Watcher Knight adlı muhafız topluluğuydu. Bu savaşçılar aslında enfeksiyondan etkilenmiş eski muhafızlardı. Bedenleri çürümüş olsa da hala Lurien'in bedenini ve kulesini korumak için ayağa kalkarlar. Oyuncu olarak Watcher Spire'a girdiğinde bu muhafızlarla yüzleşmeden Lurien'in huzuruna çıkamazsın. Onları alt ettikten sonra Lurien'in odasına girersin ve burada onun cansız uyuyan bedenini bulursun. İşte bu noktada Dream Nail kullanarak zihnine girdiğinde bile son sözleri Pale King'e olan inancını yansıtır. En sonunda ise Lurien'in Dreamer olarak sürdürdüğü ebedi uyku sona erdirilir. Onun mührü kırıldığında Kara Yumurta Tapınağı'nı çevreleyen üçlü mühürlerden biri ortadan kalkar. Deep Nest ise örümceklerle dolu karanlık bir dehşet bölgesidir. Bu bölge Pale King'in otoritesine boyun eğmeyen nadir kabilelerden biridir. Örümcekler Hallownest'in krallığına hiçbir zaman tam olarak katılmamış, kendi vahşi düzenlerini korumuşlardır. Bu diyarın kraliçesi ise üç Dreamer'dan biri olan Herrah the Beast'tir. Herrah aslında kendi halkı tarafından güçlü bir lider ve aynı zamanda Pale King'e direnen bir otorite olarak bilinir. Pale King, Radiance'ı mühürlemek için üç Dreamer'a ihtiyaç duyduğunda Deep Nest'le anlaşma yapmak zorunda kalır. Herrah diğer Dreamer'lar gibi gönüllü olarak uyumaz. Onun bir şartı vardır. Pale King ona bir çocuk verecektir. Bu çocuk da dediğim gibi Hornet'tir. Yani Hornet'in doğumu aslında bir siyasi anlaşmanın ürünüdür. Pale King'in soyundan geldiği için kraliyet kanı taşır. Herrah'ın kızı olduğu için de Deep Nest'in halkı için bir mirasçıdır.
Herah bu anlaşmayı kabul edip Dreamer uykusuna yatar. Beast Den adı verilen örümcek yuvalarıyla dolu mağaranın en derininde bedeni hareketsiz halde bulunur. Knight oraya ulaştığında Herah'ın yanına gider. Dream Nail ile onun mührünün rüyasını parçalar. Herah ile doğrudan bir boss dövüşü olmaz. Onun görevi zaten Radiance'ı mühürlemek için rüya içinde kendini feda etmektir. Herah'ın ilginç tarafı diğer Dreamer'lardan daha kişisel bir motivasyon olmasıdır. Monomon bilimsel merakla, Lorien ise krallığın sadık gözcüsü olarak bu mühüre girer. Ama Herah sadece Hornet'in doğması karşılığında, yani halkının devamlılığı için anlaşmayı kabul eder. Bir bakıma kendi özgürlüğünden ve yaşamından vazgeçip kızının geleceğini garanti altına alır. Hornet'in Knight'a karşı sürekli meydan okumasını ve daha fazlasını kanıtlamasını istemesinin altında bu miras vardır. Annesi Deepnest'in gururunu Knight'a emanet etmiş gibidir. Knight yolculuğu boyunca güçlenir. Moth Wing Cloak, Crystal Heart, Monarch Wing, Shade Cloak gibi yetenekler kazanır. Sonra King's Brand alıp Abyss'e iner. Orada kendi kökenleriyle yüzleşir. Void'in gücünü kucaklar ve Void Heart'ı elde eder. Bu noktadan sonra Vessel kardeşlerini sahiplenmiş olur. White Palace'da Pale King'in zihinsel sarayına girer. Hollow Knight'ın nasıl seçildiğini ve Vessel'ların nasıl kurban edildiğini hatırlar. En sonunda Kara Yumurta Tapınağı'na ulaştığımızda zincirlerle bağlanmış halde acı içinde kıvranan Hollow Knight'ı görürüz. Bu noktadan sonra oyunun gidişatı daha önce yaptıklarımıza göre farklı sonlara ayrılır. Eğer hiçbir özel koşul yerine getirilmemişse dövüş Hollow Knight'ın ölümüyle son bulur. The Hollow Knight Ending adı verilen bu finalde Knight zincirleri devralarak tapınağın merkezine mühürlenir. Hollow Knight ölür. Radiance'ın varlığı hala içeride kalır ve mühür yeniden kurulur. Ancak bu çözüm kalıcı değildir. Çünkü enfeksiyonun kökü olan Radiance ortadan kaldırılmamıştır. Enfeksiyon sadece ertelenmiş olur. Hallownest'in trajedisi devam eder. Eğer yolculuk boyunca Void Heart kazanılmışsa ve tapınaktaki savaşı Dream Nail kullanmadan tamamlamışsak farklı bir son yaşanır. Bu kez Hornet devreye girer ve Knight'e yardım eder. Sealed Sibling Ending adı verilen bu senaryoda Hornet, Knight ile birlikte Hollow Knight'ı bastırmaya çalışır. Sonunda Knight zincirleri üzerine alır ve mühürlenir. Tıpkı önceki finalde olduğu gibi. Ancak bu defa tapınakta yer alan heykelde Hornet'in maskesi de Hollow Knight'ın yanında belirir. Bu küçük ama anlamlı ayrıntı Hornet'in de artık mühürün bir parçası olduğunu simgesidir. Buna rağmen Radiance hala yok edilmediği için çözüm yine geçicidir. Sadece kaderi biraz daha değiştirilmiş olur. Ancak gerçek ve kesin çözüm Hollow Knight'ın zihnine doğrudan girmeye gerektirir. Eğer Void Heart sahibiysen ve savaş sırasında Dream Nail kullanırsan Knight'ın ruhu Hollow Knight'ın içine girer. Bu noktada oyunun en önemli ve zorlu kısmı başlar. Radiance ile yüzleşme. Dream No More Ending adı verilen bu finalde Radiance doğrudan karşımıza çıkar ve onunla epik bir savaşa gireriz. Dövüş sonunda Abyss'ten yükselen devasa Void kolları Radiance'ı yakalar. Sıkıca kavrar ve derin karanlığın içine çeker. Radiance tamamen yok olur. Enfeksiyonun kaynağı ortadan kaldırılır. Bu son Hallownest için tek kalıcı çözümdür. Ancak bedeli büyüktür. Knight kendi varlığını da feda eder.
Mühür onunla birlikte kapanır. Geride sadece Hornet kalır. Sessizce zincirlerin önünde diz çöker. Godmaster D L C'si ile oyuna eklenen Pantheonlar alternatif ve kozmik ölçekli sonları gösterir. Oyuncu en üst Pantheon of Hallownest'i tamamladığında Absolute Radiance ile savaşır. Bu dövüş oyunun en zorlayıcı ve epik dövüşlerinden biridir. Absolute Radiance yenildiğinde Void'in gücü tüm Hallownest'i sarar. Tentaküler gölgeler ve karanlık eller Godhome'u kaplar. Eğer Godseeker'a daha önce Delicate Flower teslim edilmediyse bu son Embrace the Void olarak adlandırılır. Godseeker ve çevresi Void'in etkisi altında kalır. Kozmik bir kargaşa başlar. Delicate Flower teslim edilmişse Delicate Flower Ending tetiklenir. Böylece Void'in yayılımı ve Absolute Radiance'ın yok oluşu gösterilir. Ancak sembolik olarak daha umutlu bir ton vardır. Bu D L C sonları Radiance ve Void arasındaki kozmik dengeyi ve Hallownest'in kaderinin alternatif bir ölçekle yansımalarını gözler önüne serer. Sonuçta Hollow Knight'ın hikayesi ışık ile karanlık, unutulmuş ile hatırlanma, bağ ile boşluk arasındaki çatışmadır. Radiance hatırlanmayı ister, Pale King onu susturmak için Vessel'ları yaratır. Hollow Knight kusurlu çıkar, krallık çöker. Bizim Knight ise Void'i kabul edip Radiance'ı kökten ortadan kaldırabilir. Hallownest'in kaderi bu tek yolculukla tamamlanır. Ve işte Hallownest'in karanlık sırları, maskelerin ardında gizlenmiş trajediler bu şekilde ortaya çıkar. Her adımda biraz daha çürümenin, biraz daha sessizliğin içinde indik. Ama aynı zamanda bu unutulmuş krallığın ihtişamına da tanık olduk. Eğer bu yolculuğu beğendiyseniz yeni hikayelerde tekrar buluşmak için kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.